Şöyle bir düşünelim. Binlerce yıllık bir metin ve beynimizin ta derinliklerinde yatan modern bir gerçek. Acaba bir Kur'an ayeti, nörobilimin en temel bulgularından birini, yani beynimizin nasıl çalıştığını anlatıyor olabilir mi? Kulağa oldukça iddialı geliyor, değil mi? Gelin bu bağlantının ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım.
İşte her şey bu üç kelimenin etrafında şekillenecek. Dönüş Allah'adır. Nur suresinde geçen bu kısacık ifade var ya, belki de beynimizin nasıl çalıştığına dair sandığımızdan çok daha derin şeyler söylüyor. Bu yolculukta pusulamız işte tam da bu ayet olacak.
Evet, işte bütün araştırmamızın kilit sorusu bu. Acaba bu sadece bir inanç meselesi mi? Yoksa elimizde bilimin daha yeni yeni aydınlatmaya başladığı nörolojik bir gerçeği fısıldayan kadim bir metin mi var? Gelin kanıtları masaya yatıralım bakalım.
Peki bu gizemi çözmeye nereden başlayacağız? Beynimizin en ilkel ama aynı zamanda en güçlü bölgesinden, duygu merkezimizden. İlk ipucumuz en derin korkularımızın, pişmanlıklarımızın, hatta sevinçlerimizin bile kaydedildiği o özel yerde saklı.
Biliyor musunuz, beynimizin bir sil tuşu yok. Hele hele duygular söz konusu olduğunda asla yok. Modern bilim, limbik sistem dediğimiz bu bölgenin yaşadığımız her bir yoğun duyguyu bir arşivlediğini gösteriyor. Tıpkı bir uçağın kara kutusu gibi düşünün, her şey ama her şey kaydediliyor.
Yani yok saydığınız o travma aslında silinmiyor. Bastırdığınız o duygu bir yere gitmiyor. Nörobilimin en temel prensiplerinden biri bu. Deneyimlerimizden kaçış yok. Onlar beynimizin en derin kuyularında en savunmasız anımızı kollayıp yüzeye çıkmak için bekliyorlar.
İşte bakın, tam da burada ilk güçlü bağlantıyı yakalıyoruz. Kaçtığımız hakikatin eninde sonunda bize geri dönmesi. Bu nörolojik gerçek, ayetteki o kaçınılmaz dönüş fikriyle nasıl da birebir örtüşüyor fark ettiniz mi? Sanki beynimiz kendi içinde tam da bu yasayı yansıtıyor.
Şimdi bu duygusal arşivden çıkalım ve beynin en gelişmiş bölgesine doğru yol alalım. Nereye mi? Ahlaki kararlarımızı verdiğimiz o merkeze. Gelin vicdanımızın nörolojik adresini birlikte keşfedelim.
Evet, işte geldik prefrontal korteks. Burası beynimizin adeta C E O'su, ahlaki pusulamız, içimizdeki o yargıç, doğruyu yanlışı tartan, sonuçları hesaplayan o iç ses var ya, hah, işte o tam olarak buradan geliyor.
Peki bu içsel yargıç bir hata yaptığımızda ne yapıyor? Nasıl bir tepki veriyor? Bir ahlaki kuralı çiğnediğimiz anda prefrontal korteks anında bir içsel alarmı çalıştırıyor. İşte bu, beynin kendi adalet sisteminin attığı ilk adım.
Ve bu alarm öyle kolay kolay susturulabilen bir şey değil. Sonuçları ne mi oluyor? Hepimizin çok yakından tanıdığı o duygular. Suçluluk, kaygı, o içsel huzursuzluk hali. Aslında bunlar beynimizin bize gönderdiği sinyaller. Hey, içsel ahlaki dengeni bozdun, onu yeniden kurman lazım diyen sinyaller. Bu içsel alarm sistemi de bizi yine aynı merkezi temaya geri getiriyor. Dönüş. Yani her davranış eninde sonunda kendi kaynağına, yani hakikate dönüyor. Beynin kendi ahlaki düzenine geri dönüyor. Tıpkı bir bumerang gibi. Attığımız her ahlaki adımın sonucu er ya da geç bize geri dönüyor. Peki bu içsel alarm sadece zihnimizde çalan bir zil mi? Kesinlikle hayır. Beynin verdiği bu cezanın diyeyim, çok gerçek, çok somut fiziksel sonuçları da var. Gelin şimdi vücudumuzun bu ahlaki ihlalin bedelini nasıl ödediğine bir bakalım.
Bakın, vicdan azabı dediğimiz şey sadece bir his değil, bildiğiniz biyokimya. Yükselen stres hormonu yani kortizol, kabuslarla bölünen uykular, hayattan bir türlü zevk alamama hali, işte bunların hepsi beynimizin kendi düzenini bozan davranışlara karşı ürettiği fiziksel tepkiler. Anlayacağınız zihin ve beden bu noktada birbirinden asla ayrılmıyor.
Hatta bilim insanları bu duruma çok ilginç bir isim veriyor. Nöronal geri dönüş döngüsü. Bu ne demek? Beynimiz çözülmemiş bir duyguyu, yüzleşmediğimiz bir hatayı biz onunla ilgilenene kadar tekrar tekrar önümüze getiriyor. Yani kaçış yok, sadece ertelemek var. Ve işin kötüsü her erteleme bu döngüyü daha da güçlendiriyor.
Ve işte bütün parçaların birleştiği o an, nörobilimin nöronal döngü dediği bu mekanizmaya Kur'an Allah'a dönüş diyor. Düşünsenize, iki farklı dil, aralarında binlerce yıl var ama anlattıkları şey şaşırtıcı derecede aynı. Kaynağa, dengeye, yani hakikate kaçınılmaz bir geri dönüş.
Peki, ama bu sistem sadece cezalandırmak için mi kurulmuş? Tabii ki hayır. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Şimdi son bölümde beynimizin sadece yanlışı cezalandıran değil, aynı zamanda doğruyu ödüllendiren o muhteşem denge sistemine nasıl sahip olduğuna bakacağız.
Aslında olay çok basit. Beynimiz doğası gereği ahlaki bir denge peşinde. Tıpkı hassas bir terazi gibi doğru davranışla huzur buluyor, yanlış davranışla acı çekiyor. Bu bizim adeta nörolojik fabrika ayarımız.
Ve bu ödül sistemi öyle soyut bir şey falan değil. Tamamen biyokimyasal. Bakın ne kadar harika. Doğru bir davranışta bulununca beyin serotonin salgılıyor. Yani mutluluk hormonu. Merhamet gösterdiğimizde oksitosin, yani bağlanma hormonu devreye giriyor. Şükrettiğimizde ahlaki pusulamız olan prefrontal korteks güçleniyor. Hatta tövbe etmek bile limbik sistemdeki o iç çatışmayı çözüp beyni resmen rahatlatıyor. Sanki sistem bizi iyi olmaya programlamış gibi, değil mi?
Ve böylece yolculuğumuzun başladığı yere, o merkezi ayete geri dönüyoruz. Ama artık ona bambaşka bir gözle bakıyoruz. Belki de o dönüş Allah'adır ifadesi, biyolojimizin ve nörolojimizin o mükemmel fabrika ayarlarına, yani o denge durumuna dönme arzusunu anlatıyordur.
Sonuç olarak ne gördük? Her şey dönüyor. Bastırdığımız duygularla, kaçtığımız anılarla zihnimiz yüzleşmek üzere kendi kaynağına dönüyor.
Çiğnediğimiz ahlaki kurallarla vicdanımız o içsel alarmı çalıyor ve bizi kendi denge noktamıza geri çağırıyor.
Ve en temelinde biyolojimiz, o müthiş ödül ve ceza sistemleriyle beynimizin dengesi sürekli olarak o hakikate, o mükemmel tasarıma geri dönüyor.
O zaman son bir soru. Peki ya en kadim bilgelik metinleri sadece anlatılan birer hikaye değil de aslında nasıl programlandığımızın bir kullanım kılavuzuysa? Belki de aradığımız en büyük sırlar dışarıda bir yerlerde değil, kendi nörolojimizin derinliklerinde gizlidir. Ne dersiniz?